Uy Allah'ım, buralar çok soğuk. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber X beş ile beraber aşağı inecektik de şu arabaya alana kadar dondum. Ta aşağıdan beri yürüyorum. Ay, bir tane ustanın arabası varmış. Ben de inecek araba bulamadım. Anam anam, şöyle çıkalım buraya da, buralara da kar yağmış. Buralara yaz günü kar yağıyor canım. Şöyle yavaştan arabaya geçelim. Lan buraya kurşun ateş mi etmişler lan? Arkadaşlar burada da efsane güzel bir arabamız var. Şöyle yavaştan arabamıza binelim arkadaşlar. Bak bak bak. Abi efsane sesi var be de ben buradan nasıl çıkacağım? Abi biz nereye park ettiniz? Şurada lastik izleri vardı. Buradan mı çıkarttınız ya? Şuradan şöyle geçer mi ki? Anam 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 anam. Lan ya X beş bu hiçbir şey olmaz ya. Of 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 of. Ustaya şimdi e, madene gitmiş usta. Ben de onun yanına gideyim. Abi adamda da ne para varmış. Abo ne kötü sis geçiyor lan. Vay anasını, şöyle yavaştan gidelim arkadaşlar. Şu ileriden mi döneceğiz? Oho abi yollar çok güzel ha. Efsane. Of of sese bak. Abi usta usta çok güzel araba almış bu arada. Anam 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 viraj var. Abi arabanın modellemesi de güzel. Her şey güzel ya. Oy anasını, şöyle dönelim kardeşim. Bas bas bas. Anam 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 anam. Ne oluyor oğlum ya? Bas oğlum bas oğlum bas bas. Ulan gitmiyor araba. Of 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 sese bak sese. Sese bak. Aba. Anam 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 ulan gidiyoruz ha. Abi yollar, araba falan her şey çok güzel ya. Şu viraj yavaş girelim de. Da araba çok iyi ya. Ulan önümü göremiyorum lan. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Of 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 gazla gazla bas bas bas. Yokuş aşağı yardır yardır. Of of of. Bastır oğlum bas oğlum. Anam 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 ula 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 ula. Tabii ki abim. Of of of. Abi yollar çok güzel de arabanın gitmesini engelliyor. Gidemiyor araba. Kardan mı? Yoksa başka bir sebepten mi? Anlamadım. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Yavaş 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 yavaş. Ha, burada toprak yol. Burada basabiliriz abi. Gazla gazla. Of oğlum arabanın sesi mükemmel. Dön virajı da şöyle dönelim kardeşim. Of. Lan kar bitti lan. Ah be. Lan neyse karda ne güzel yanlardık ya. Neyse burada toprakta da yanlarız. Her türlü yanlama var kardeşim. Arttıra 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 arttıra. Of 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 yollara bak. Yollara bak, tam gazlamalık. Uhuhu. Bas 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 bas. Abi X beşle de offroad yapmadık demeyin. Ananı avradım.
Lan araba gitmiyor abi, bu ne ya? Of. Sesi efsane abi. Normal B M W'lerde bu kadar yok ya. Of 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 of. Gazla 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 gazla. Anam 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 anam. Oo, frenler çok güzel. Oğlum burada arabalar gidiyor muymuş? Lan arabalar varsa biz ezeriz bunu. Of, burada bir tane köprü de varmış denizin üstünde. Şeyler falan. Anam polise girmeyek la. Polise girmeyelim diye duvara girdik kardeşim. Of, ver yana. Abi yan da veremiyoruz ya. Ver şuradan yana. Ver anam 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 anam. Ana burada gizli yol var lan. Ana la burada gizli yol var ya. La abi kendi başımıza gizli yol bulduk ya. Bura nereye gidiyor ki? Ana bu ne? Bura yola gidiyormuş lan. Lan biz soldan gideceğiz ya. Haydi görüşürüz. Şuradan geçelim. Hop zınk hop zınk. Ananı avradım, görmedim seni vallahi billahi. Arkadaşlar şurada dedemiz de var, onu da göstereyim. Merhaba kardeşim, ben buradayım ya. Sen bindiğinden beri burada. Dedem araba nasıl? Güzel kardeşim de çok tehlikeli kullanıyorsun anam anam. Ya dedem sen rahat et, biz usta şoförüz ya. Allah Allah. Gel oğlum makas. Of efsane. Ama anam şuradan döneceğiz. Aynen. Buradan denizin kenarından gidelim kardeşim ya. Allah Allah. Of deniz kenarı mük. Deniz kenarına o evler yapmışlar. Bak alacaksın şurada bir ev. Allah. Efsane. Lan manzarayı izleteyim size kardeşim. Anam anam burada yeri yokmuş. Şuradan şuradan izletebilir miyim manzarayı size? Of abi. Manzara. Anam avradını manzaraya bak. Öf. Of yatlar da var. Burada dönersin de burada yol buzlanmış ya. Nasıl döneceksin Allah aşkına? Hop şuradan anam uf. Tabelalara değmeden nasıl geçtim? Şöyle biraz dışarıdan oynayalım. Of of aralardan anam değmeseydik çok güzel olacaktı ya. Bu egzoza bak. Huhuhu, çok güzel egzoz lan bu. Lan dur lan lan yanlış yola girdik ya, dur. Dur lan dur, yanlış yola girdik. Dön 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 dön. Biz yanlış yola girmişiz. Anam anam. Şuradan dönecekmişiz. Şöyle bir ver yana oğlum. Ver ver ver. Of efsane. Uftan basılmalık alan. Araba yoksa gazla. Huhuhu. Efsane. Oğlum arabanın sesine bak lan, efsane. Ulan virajı alır mı? Alır mı? Alır mı? Aldı. Anam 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 anam.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Anam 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 anam. Lan yavaş lan yavaş. Yavaş lan. Of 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 tak dörde. Biz böyle nereye gidiyoruz? Yokluğa gidiyoruz gibi ya. Bizi ileride taramayacaklardır inşallah. Of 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 of. Tak. Anam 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 anam.
Oğlum buradaki evlere olan hastanelik falan ölseler kimin haberi olacak Allah aşkına ya. Nerelere evler yapmışsınız ya. Of abi şurada bir düzlük var, tam gazlamalık ha. Of. Gazla gazla gazla.
Gazla, gazla.
Bu abi de neredeyse artık öyle bir yere bırakmış ki araba. Anam bu ne? Oy. Madene gelmişizdir. Burasıdır. Vallahi navigasyon öyle gösteriyor. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Şöyle anam bu ne lan? Anam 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 tren rayından geçiyor. Aa abi orada da bekliyor beni, demle gözetliyor.
Oo Kerem hoş geldin kardeşim.
Abi gördün mü? Neyi gördüm kardeşim?
Daha çıkalı bir saniye olmadı ya.
Oh adam görmemiş karnım. Ee, arkadaşlar çaktırmayın. Şöyle arabayı şuraya çekeyim. Şöyle bırakalım arabasını, inelim aşağı.
Vallahi kardeşim Abdullah'ın arabası ne güzel, parayı bulmuş alıyor.
Harbi abi parası var adamın da alıyor ya. Şöyle anahtarları götürelim. Sizler de arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp like attıysanız görüşürüz, bay bay. Abi neyi sayıyorsun?
Ya kardeşim kumları sayıyorum ya.
Abi şöyle anahtarı eline vereyim.